Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Halef'ten yepyeni özet, yepyeni haberler getirdim. 5. bölüm özetini yayınlıyoruz. Serhat'ın Yıldız'ı konaktan göndermeme kararı vermesi Melek'le olan ilişkisini yeniden çıkmaza sokar. Bu durumdan güçlenerek çıkan Yıldız ise amaçları doğrultusunda Akif'e bir ittifak teklifinde bulunur. Serhat Aşır'dan elini sıkılan kurşunun intikamını almıştır. Ancak Ziyan Ağa'nın bu olaya sessiz kalmaya niyeti yoktur. Ortalık yeniden karışmak üzeredir. Sevde ise Ziyan Ağa'nın tehditlerinden kendini korumak için Meryem'e geçmişin karanlık sırlarını açar. Bu durum Meryem'in asıl hedefini Meleğe çevirmesine neden olur. Öte yandan Hilmi ve Nergis'i kaçıranların derdi yalnızca Hilmi'nin kumar borcu değildir. Perde arkasında daha büyük bir hesap vardır. Tabii ki bunlar ve daha fazla.